Abone ol, like at, hazırsan geçelim. Dostum, parti çok iyiydi ya. Evet dostum. La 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 la. Sen de kimsin? Kaptanı öldüren kişi. Sen ama kimsin sen? Tanımadın mı? Eski dostum. Hadi Abdurrezzak'a haber verelim. Kanka seni biriyle tanışacağım. Kim? Sen kimsin? Kaptanı öldüren kişi yani ben. Kanka. Kanka ya çok büyük düşmanımız var bu arada. Kaptanın abisi. Şu an onun yanına benim klonumu gönderelim. Ne haber Bücür? Bücür he? Bücür. Gel lan buraya. Aa! Abimin intikamını alacağım. Al sana. Ya, yapma. Ah. Bu adam hayvan olmalı. Çok güçlü bir adam. Evet. Ama bu savaşı kazanmamız lazım. Diğer bölümde savaşın gelmesini istiyorum. Umarım. Hadi bakalım. Şu an bir plan yapmamız lazım. Plansız yap- yapılan her hareket aleyhimize işler.